Ya internet artık çağımızın vazgeçilmezi. Kim ne derse desin. Yani insanlar yani birinci öncelik internet oldu. Almayanlar alıyor. Alanlar artık beden işinde, elbisedir, ayakkabıdır, beden olan işlerde geri adım atmaya başladı. Yani günlük gelen kişilere ben 37 giyerim yıllar, bir 37 geldi ayağım olmuyor veya çok büyük oluyor, çok küçük oluyor, sıkıntılar başladı. Dolayısıyla beden işlerde benim tavsiyem illa bizden alsın demiyorum. Gitsin Kırşehir'de bir sürü, Kayseri'de oturuyorsa Kayseri'de, Kırşehir'de oturuyorsa Kırşehir'de yüzlerce esnaf var. Deneyip, görüp, malzemeyi bir yoklasın, neyin nesi, ne aldı, ne satıyor, efendime söyleyeyim. Bir görsün. Geçen yıl kışın bir müşterimiz geldi. Ali abi size bir bot baktım, bulamadım, internetten aldım dedi. Bakayım dedim, görselleşti. İnan ben bile satarken hayran kaldım bota. Efendime söyleyeyim, bot gelmiş, abla getirdi. İnan bildiğim vallahi şey ya, normal muşamba, poşet muşambası. Gelen ürünle gösterilenin hiç alakası yok. Beden işinde denesler alsa, kimden alırsa her yere baksınlar, sevdiğin alsınlar ama internetin beden olan işte, beden elbisedir, ayakkabıdır, beden olan işte yanlış olduğunu kanaatindeyim. Yine de tercih takdir müşterilerinin.